Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Cheerilee Studios kanalından Kutsi. <laughs> Evet, bunun adını arkadaşım Kutsi koydu. Ben de hiç değiştirmeden Kutsi kalsın dedim. Evet, Kutsi bunun adı artık. Bugün yani ne zamandır pony çıkartmıyorum. Hepsi kutuda duruyor. Yeni Lalaloopsy aldım falan. <laughs> Böyle. Bir de ben evi büyüttüm. Lalaloopsy'nin. Tabii bir tane daha yaptım. Onu göstereyim. Aa. Dın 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 dın. İçi dağılmadı. Herhalde. Dın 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 dın. <laughs> Hayır, çok fail oldu. Altındaki ilaç kutusu gözüktü. Hayır. Evet, çok kötü. Evet, görüntü kirlilikleri için özür dilerim gerçekten. Şimdi Lalaloopsy'mizi gösterelim. Almadığım 3 tane kaldı. Yani çok fazla satılmıyor zaten. 3 tane gördüm şu ana kadar. Bir tanesi ağaç ev. Onlar da satıldığını kimseye söylemem. Çünkü ben alacağım. <laughs> Tabii şimdi değil. Yani biraz bir ay falan sonra falan. Belki ama belki alabilirim. Hep belki ama belki diyorum, almıyorum. Ama neyse. Ondan sonra 2 tane daha görmüştüm. Onları da belki alabilirim. Yani bir dahaki ay zaten bir tane daha alacağım. O belki şey olabilir. Bir tane gümüş görmüştüm. Neyse, ben çok konuştum, gösteriyorum. İşte bu. Şimdi bunu açacağız. Evet, bu sefer burasını açacağım. Kapısı var burada. Çok güzel bir kapı. Gerçekten çok tatlı. Çünkü öbürkünde çok zorlanmıştım. Gerçekten yani. Şimdi kapıyı yırtmadan. Yalnız orayı bantlamışlar. Ne mantık? Evet, ben açıyorum. Aa, çok kötü görünüyormuş. Hayır, bunu yapamazlar. Neyse, şunu bir çıkarayım da bantı yapıştırırız. Ah, beceremedim. Ve açtım ama ne yazık ki. <gasps> Lalaloopsy kataloğu. İnanmıyorum, ben bunu açıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim. Lalaloopsy'ler var işte burada. Sırayla uzun bir katalog. Böyle var. Bir de arkası var. Şöyle şu ağaç evden çıkıyor zaten. Hayvanıyla birlikte. Şöyle. Şunu aldık şimdi biz. Benim diğeri yok burada. Burada şey var. Çok tatlılar. Bu yok. Ben yokum. Neyse açalım ama makas getirmedim. Makas. Ve açmayı becerdik sonunda. Ah. Bir de burası mı vardı? Çık. Çık hadi. Çık.
Evet, çıktı. Evi bu şekilde. Çok güzel bir evi var. <laughs> Şurada şey var. Diğer ev nerede? Diğer ev de burada. Bu şekilde iki tane evimiz oldu. Bunu çekelim ve Lalaloopsy. Dım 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 dım. İlk önce eşyalarını çıkartacağım. Roketten başlayacağım. Ay. Böyle bir roketi var. Acayip tatlı. Aa, şunu yapma. Tamam, böyle acayip tatlı bir roketi var. Üstünde küçük küçük desenler var ama burada görünmüyor. Daha sonra şu. Bunu çok sevdim. Bu çok tatlı. Dünya maketi işte, modeli. Daha sonra sen de uçtun. <laughs> Çok tatlı bir kuşu var. Tatlı kuş. <laughs> Son eşyası dürbün. Hadi çık. Çıktı. Bu da çok güzel. Burasında yıldızlar var böyle. Etrafında şeyler var. Yay! <laughs> Falan. Ve en son bebek. Buydu. Bunu çıktı. Evet, bu da <laughs> gayet kolay çıktı ve oo, çok garip bir dokusu var bunun. Diğer Lalaloopsy gibi değil. Hayır, onun gibi değil. Çok değişik. Wow. Evet ve <clears throat> sesim gitti. İki arkadaş çıktı falan. Bunun şimdi kıyafetini, ay çok uzun olmuş. Neyse, kıyafeti bu şekilde işte. Okul önüne gibi duruyor şurası. Okul kıyafeti. Oh yeah. Ve ayaklarının biraz dokusu garip bir şey. Neyse, böyle işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Güle güle. Kusura bakmayın, video çok güzel olmamış olabilir. Çünkü bu aralar biraz hastayım. Hala hastayım. Ve moralim bozuk. Bu yüzden. Neyse, bye.